Of ya, acayip bir film ya. Duydun mu filmi? Jaws gelmiş.
He?
Jaws.
Jaws mı?
Jaws, Jaws.
Jaws.
Dünyanın en iyi filmi diyorlar.
Duymadım ya, yok. He.
Bana bak. Butik Ali, senin kafan iyice gitti ha.
Ya bana her şeyi de ama kafan gitti deme Çağatay, gözünü seveyim.
Allah Allah, bütün gün orada oturmuş balkonu kesiyorsun ya. Bir gitti kafan yani, bir şey oldu sana yani.
Sorma vallahi billahi ya. Ulan var ya.
Ali. Bende de var bir tane.
He?
Bende de var bir tane.
Kim? Bilmiyorum. Bilmiyorsan. Hayal yani.
Hayır be, hayal değil. Mahalleye yeni taşınmış. Böyle geçti birkaç kez gördüm ama artık geçmiyor, sinir oluyorum ya.
İşte geçmiyor, sinir oluyorum ya. Öyle olmaz mı? Öyle olmaz bu iş. Bakacaksın abicim, bakacaksın. Kız milleti bu. Belli mi olur? Ne zaman balkona çıkacaklar, ne zaman nereden geçecekler. Görmek istiyorsan tetikte olacaksın.
Çok güzel ya. Çok güzel yani. Bir göreceksin var ya, böyle bir yürüyüş var. Böyle e, nasıl yürüyor biliyor musun? Hani...
Tutay.
Ee, Sami abi.
Ne yapıyorsunuz bakalım siz burada? Çenemi çalıyorsunuz böyle karşılıklı.
Yok, yok be abi. Ee, Butik Ali şeyi an anlatıyordu bana.
Ne?
Ee, yeni film gelmiş de Jaws onu anlatıyor.
Ha, orada afişini gördüm. Böyle duran koca dişli bir tane balık var, o değil mi?
Evet, çok merak ediyorum. Kesin gideceğim ben filme.
Aman hiç kaçırma. Herkes daha gidiyor. Sen böyle aylak aylak durursan ben sana göstereceğim koca dişlerimi, o zaman görürsün. Bırak. Ne oldu bizim sütlerden?
<laughs> Pişiyordu.
Ne demek? Pişiyordu. Ya bir şey olursa, yanarsa ziyan olur vallahi. Batarız, mahvoluruz.
Abi ben ne anlarım ki sütlaç pişirmekten ya?
Ha, ne demek bakayım yani anlarım. Öyle pastayı çırağlamak kolay mı? Ha? Filmleri izle ama şeye gelince, üçlere gelince dur.
Abi tamam, bak ben aslında... E...
Vallahi söylerim Fehmi abi. Vallahi söylerim. Çalışmıyor derim, kaytırıyor derim. İp derim gözü şeylerde. Afişlerde mafişlerde derim. Vallahi bak ayıklı şeysinin pirincini. Yok ne? Pirincin şeysini.
Tamam abi tamam.
Ha. Ha. Bak her zaman böyle şey.
Ee babacığım ne oldu bizim araba?
Ahmet abin getirecek. Icık sonra burada olur. Hiç merak etme.
Lay lay lay.